Suları yararak ilerleyen dev bir gemi. Ocean bu. Karanlığı yırtıyor sanki kendi elleriyle. Geçebilirse Çanakkale'yi, dağılmış imparatorluğun çocukları ölecek. Gözlerine acıdan kan oturmuş bir adam kolluyor Ocean'ı. Seyit Onbaşı bu. Şimdi hamlesini yapmazsa sular altında kalan umut olacak, özgürlük olacak. Haydi diyor içinden bir ses. Kaldırabilirsin iki yüz yetmiş kiloluk top güllesini. El veriyor şehitler Seyit Onbaşı'ya. Topun hürriyet çığlığı gökyüzünü yırtarken vuruluyor Ocean gövdesinden. Sulara gömülürken inlemedi Ocean. Seyit Onbaşı'nın alnında güneş parlıyor.
Eyledim eyledim, hörlük eledim. Aynalı beşikte canım bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canım.
Mehmet olup toprağa düştü gencecik fidanlar. Haberleri gönüllere kor oldu düştü ama hiç ağlamadı analar. Yalnızca Zübeyde Hanım kadar gözyaşı döktüler kendi içlerine. Bunca ölümün olduğu, kanın denizin suyundan daha hızlı aktığı coğrafyanın adı Çanakkale. Ekmek bulamayanların umutlarını besleyerek doydukları coğrafya. Anadan, yardan, evlattan geçip vatan diye can verenlerin kanıyla yazdığı bir destan Çanakkale. Vatanın rızasıdır. Son şafağa dua edenlerin kanlarıyla yeşeren topraktır Çanakkale. Vatana kurban ettiği kınalı kuzusuyla vuslatı mahşere bırakan anaların ağıtlarıdır Çanakkale. Bursalı, Kastamonulu, İzmirli, Diyarbakırlı, Adanalı. Yüz binlerin omuz omuza yazdığı zaferdir. Çanakkale bir son değil, bir başlangıç, bir miras, bir gelecektir. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.